PERTEKLİ Alevi dedesi Hüseyin Erdoğan İstanbul'da katıldığı bir düğünde genç çiftler için dua ederken kalp krizi geçirip hayatını kaybetti. Erdoğan Pertek, Pertek ilçesinde defnedildi.
Bunların hürmetine bizi son demde iman ile gönder.
Pertek ilçesinin önemli Alevi ocaklarından olan Şıhdelili Bergecan dedelerinden doksan yaşındaki Hüseyin Erdoğan, İstanbul'da katıldığı düğünde bir anda fenalaşarak kalp krizi geçirdi ve hayatını kaybetti.
Hem Abbas-ı Cafer-i Tayyar hürmetine bizleri son demde iman ile gönder.
O anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Bunların hürmetine bizi son demde iman ile gönder.
Erdoğan'ın cenazesi Tunceli'nin Pertek ilçesinde bulunan cemevindeki cenaze merasiminin ardından köyünde toprağa verildi.